Bir varmış bir yokmuş. Eller zaman içinde, tarih zaman içinde kırmızı montlu bir kız varmış. Her parka indiğinde küçük kedicikle oynarmış. Ama küçük kedicik elinden kaçıvermiş. Tabii Simel bu duruma çok üzülmüş. Kediciğin peşinden gitmek istemiş. Etrafına bakınmış. Kediyi görünce hemen arkasından koşmaya başlamış. Ama kedicik yine kaçmış. Simel onun arkasından gideyim derken parktan çok uzaklaştığını fark etmiş. Etrafına bakmış bakmış. Kedi de yok, anne ve babası da yok yanında. Simel korkmaya başlamış. Ne oluyor ya? Aman tanrım, yağmur da başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Aman tanrım, annem babam şu an beni çok merak ediyorlar. Keşke onlara haber verebilseydim. Neden böyle oldu? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Kimse bana yardım edemez mi ya? Evimi kaybettim. Lütfen yardım edin. Evime gitmek istiyorum. Lütfen. İnanamıyorum. Kimse yardım etmiyor. Yardımı bırakın. Bana bakmıyorlar bile. Cevap bile vermiyorlar. Bakar mısınız? Yardımcı olur musunuz? Hayır mı? İnanamıyorum. Ne oldu size ya? Ne oldu bu insanlara? Neden yardım etmiyor hiç kimse birbirine? Çok üzüldüm ya. Ben bir çocuğum ya. Ben çocuğum, çocuk. Kimse duymuyor mu beni? Görmüyor mu? Demiyor musunuz bu çocuk yalnız? Acaba annesi nerede, babası nerede? Merak etmiyorsunuz bile. İnanamıyorum. Efendim, efendim, bir şey mi söylediniz? Evet, annemi babamı arıyorum da yardım mı edecektiniz yoksa bana? Etmeyecek misiniz? Ay, inanmıyorum ya. Kimsenin bana yardım ettiği yok gerçekten. İnanamıyorum, inanamıyorum. Ne olacak şimdi? Artık gerçekten karnım da çok acıkmaya başladı. Arkamdaki de ne böyle? Arkamdaki de ne böyle? Ay, kaçmam lazım. Beni yakalamaya çalışan biri var arkamdan. Tanımıyorum da onu. Aman tanrım. Kaçmam lazım. Daha hızlı, daha hızlı. Üf, yolumu kaybettirmem gerekiyor galiba. Anneciğim, babacığım neredesiniz ya? Çok özledim ben sizi ya. Neredesiniz? Teyze, teyze bakar mısın? Lütfen bekle beni, lütfen bakar mısın? Aa, bak kadına bak ya. Arkasını döndü, yüzüme bakmadı bile. İnanamıyorum. Teyze, teyze bakar mısın? Lütfen yardım et bana ya, lütfen. Yolumu kaybettim. Annemi ve babamı bulamıyorum. Efendim? Ya kadına bak ya. İnanamıyorum. Cevap bile vermiyor bana ya. Cevap bile vermedi ya. Aa, ne kadar ilginç değil mi?
Üf, ne yapacağım ben peki? Ne yapacağım yani? Ne yapacağım? Neden kimse birbirine yardım etmiyor ya? Ben kesinlikle ve kesinlikle yardım edeceğim herkese. Bu da ne? Bu bir işaret mi acaba? Su var ama çeşme falan olabilir mi burada? Hayır yok ama ben çok susadım. Ne yapacağım ben şimdi? Ah, teyze beni çağırıyor galiba. Efendim? Ne? Annemi babamı mı arayacaksın? Ay çok mutlu oldum. Lütfen hadi hemen arayın. Lütfen hadi hemen arayın. Çok özledim. Bir daha da asla annem ve babamdan habersiz çıkmayacağım. Lütfen. Çok teşekkür ederim size. Tamam, siz arayın, bana haber verin. Ben parkta onları bekliyorum. Annem ve babama söyleyin lütfen. Çok teşekkür ederim. Aa, arkamdakine bak. O da ne? Yine arkamda. Çok uzaklaşmamam lazım. En azından bu teyzeyi kaybetmeyeyim ya bu defa. Annem ve babam gelene kadar ben buralarda takılayım, biraz spor yapayım bari. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Yaşasın. Birazdan annem ve babam gelecek. Onlardan özür dileyeceğim. Bir daha asla ve asla yalnız dışarı çıkmayacağım. Kesinlikle annemin ve babamın elini asla bırakmayacağım. La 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 la. Oh, çok mutluyum ya. Yaşasın, yaşasın. Teyze gördün mü? Yardım etmedin ama iyi insanlar da varmış yani. Görüşürüz. Bay bay.